Hepinize merhabalar. Ekran kaydı açılmış. Ben unutmuşum şu an. Hemen ekranımızı görüyorsunuz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte C S oynayacağız. Yani uzun anlamıyla Crystal Straight oynayacağız. Oyuna başlayacağız. İşte uzun zamandır biz de oynamıyorduk bu oyunu. Hazır bir kanal açmışken oynayalım dedik. Eğer bunu beğenirseniz yani birkaç beğeni gelsin.
Yüz bin bir tamam.
Abart. Ee, on, on beş ya da on beğeni gelse yeter ya. on beğeni gelsin. Bunun ikinci videosunu çekeceğiz. Bunu size belirtelim. Hemen sunucuya bağlanıyor ve başlayacak.
Gelsin.
Hemen başlamak istiyorum yani.
P U B G oynamamızı, P U B G oynamamızı istiyorsanız hemen beğenin bence.
Direkt direkt. Bakın P U B G'miz var bizim. Hem de yani yeni yüklemedik. O birazcık zamandır vardı. O yüzden size söyleyeceğim.
Bir yıl,
P U B G istiyorsanız eğer,
bir yıldız vardı.
P U B G istiyorlarsa eğer ne yapsınlar?
Ödül al ödülü.
Bu videoyu eğer bunun ikincisini istiyorsanız on beş beğeni, P U B G istiyorsanız yirmi beğeni gelsin mi?
Hayır. P U B G istiyorsak elli beğeni.
Hayır ama elli beğeni çok.
Ama elli elli bana elli.
elli çok.
Ama
elli çok arkadaşlar, siz birazcık bunu. yirmi beş, ellinin yarısı.
arkadaşlar elli atarsanız P U B G'nin ikincisi gelir. P U B G iki gelir.
P U B G birincisini istiyorsanız ama P U B G'de bir video çekmenizi istiyorsanız yirmi beş. P U B G'yi çektikten sonra gerisine de bakarız artık.
Gerisini çekmek istiyorsanız elli beğeni gelir.
Evet, bir P U B G çekelim de biz. yirmi beğeni gelsin. Çekeriz P U B G.
O ateş
Hemen şurada düşmanları gördüm bile. Dur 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 dur. Kör ya. Ha, o ay takım arkadaşıymış. Ben ama turuncu olmak istemiyordum kanka, mavi olmak. Öldürürüm öyle. Ama birazcık canımız azaldı.
canımız az.
O yüzden can fullememiz lazım.
Yemek yiyelim ya.
Yemek yiyoruz. Oh.
Bir tane oldu.
Güzelmiş ya yemeğin tadı da.
Galiba gerisini saklıyoruz.
Allah bilir. Efendim? Hayır dede, video çekiyoruz ya. Ölürsün öyle kafadan.
Öldü.
İki, ben de öldüm.
Ama bir kez öldü. Bir de öldü.
Of ya.
Tamam.
Öldük birazcık.
Bitmedi diyor ama.
Bitmedi daha video çünkü geri doğma şansımız var. Ha, bulalım şunları. Hepsi şu tarafta oluyor bu arada.
Ölürsek puan kaybediyor.
Tam karşıda gördüm. Hepsi bu tarafta demiştim ben size. Öldüreceğim dedim ve öldürdüm. Sınırlarımı açtım. Yemeği ben istemedim ki. Kendi yemiş yemek. Benim canım az değildi.
Şu taraftalar bakın. Şu taraftan geliyorlar. O yüzden birazcık bakacağız şu tarafa. Bu arada oyun biz buradayız değil. Diğer taraflarda doğuruyor bu. Şurada birini gördüm ama kamera şey oldu ya. Aa, ben de öldürdüm.
Ama
Ha.
başlıyor bak.
Ama şey yaptım işte. Kamera kaydı yanlışlıkla. Kafadan vurdum ha. Ay koruma şeyi var onun ya. Yeni doğmuş ya. O üç tam kafadan.
O.
Loco.
İyi.
Loco, loco, loco.
Şu, şunu ateş et. Öldün öldün.
Ay bu silah da mükemmel ha.
Öldün.
Ama daha mermi takıyordum. Neyse bayağı kişi alırdım.
Türkler hep öldü ya. Türklerin gücü işte.
Ben bunu üç kere öldürmüşüm. Ağlamasın.
Türklerin gücü.
Ölürsün öyle.
Türklerin gücü.
Street Strike oynamamızı istemediniz. Biz oynuyoruz.
Ama daha yorum atmamışlar ki.
<laughs> Daha yorum bile atmamışlar. Çünkü yorumlar kapalı galiba. Nasıl oluyor ben de onu.
Açtık biz.
Ya boş ver.
Açtık biz.
Düşman bulmam lazım şu an.
Orada düşman var.
Orada ölüyorlar. Aa arkadan ateş ediyor.
Bak iyi Türkler.
Ters köşe yaptılar.
Türkler çok iyi.
Ravda. Ravda.
Ona yetişmemiz
Gıcıksın. O sırada da Azadiye arkadaşım olmaz. Onu seviyorum ben. Ama onu seviyorum canımın içi. Ya ama bak siz de konuşuyordun.
arkamdan öldü.
Neyse öldürdüm. Ee, bir orada biri orada. Bu nasıl bir şey kardeşim ya? Neyse otuz yirmi dokuz. Ölüyoruz. Yo biz miyiz mavi? Mavi biz miyiz?
Evet. Green
Yo biz turuncuyuz. Ay! Düşman Arjantin'le. Hmm. Ama daha doğmuştum ya.
ateş edemedik lazım.
Hey ya. Ay arkamda.
Ateş ediyor arkandan ya.
Evet ölürsün öyle. otuz beş oldu yani bizmişiz o. Ay ya öldük, kaybettik ya.
Hı. Ama kaybettik. Bir daha oynayacağız.
Ama bu hileliydi.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bize ne ya? Bize ne ya?
Bir daha oynayacağız, bir daha.
<laughs> Eğer ikincisini istiyorsanız toplam on like isteriz. on like çok mu Yiğit ya? beş olsun mu?
Tamam, beş.
beş olsun hadi.
Daha yeni başladık. <laughs>
Çünkü yeni başladık şeye. beş olsun. beş dakika yenisi geliyor arkadaşlar. İstiyorsanız bir dahakinde beş like atın, yeneceğiz. Yeneceğiz değil mi Yiğit?
Evet.
beş like gelirse eğer yeneceğiz. Nokta. Aa, tablet düştü. <laughs> Pardon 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 şarjdaydı. Bakayım şarjı ne kadar kalmış. altı yüzde. Tamam birazcık çıkartabilirim. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Lütfen lütfen lütfen. Bay bay. Yiğit sen de bay bay de.
Bye bye.
Bye bye.